Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun bir aradan sonra ve e, FIFA ne ayak ne alaka falan diyebilirsiniz. Ben de canım sıkıldı, gecenin üçünde ne yapayım ne yapayım derken gittim FIFA alayım dedim. Zaten yüz seksen liraya yüz yetmiş üç liraya ne düşmüştü. Ee, belli bir şey vardı Steam hesabımda da. Dedim gideyim FIFA alayım ben dedim. Daha öncesinden on saatlik kısmını oynamıştım. Bu arada size şunu söyleyeyim. Şu geçmişte yukarıda görmüş olduğunuz üç galibiyet on üç mağlubiyet diye yazıyor. Onun sebebi şu, hemen onu da söyleyeyim, siz yapmayın bu hatayı. Squad Battles'ta daha öncesinden girdiğimiz maçlarda e, mesela girdik, bir işimiz çıktı ya, alt F dört çekip gidebiliyorduk. Hani saymıyordu onu geçmişi. E, meğer bu sefer artık ne olduysa bilmiyorum. Squad Battles'a girdiğim zaman görevleri yapmak için A F K falan bıraktıydım bir ara. Ondan sonra işte oyunu kapatmam gereken zamanlar da oldu. on üç defa yenilmiş olarak saydı bizi. Zaten FIFA'ya da çok alışık değildim. Division Rivals oynasam büyük ihtimal on üç kez yenilirdim diye düşünüyorum. Burada on tane paket var. Kimisi görevlerden gelen, kimisi işte bu ön sipariş paketi yüz yetmiş üç liraya satılıyor. Ondan gelen paketler de var. Bundan sonra yoğun olarak FIFA atmayı düşünüyorum kanalda, en azından belli bir süre. Çünkü FIFA yirmi ikiye kadar kanalı büyütebildiğim kadar büyütmeyi düşünüyorum. FIFA'yı bu aralar gerçekten çok sardı. Hani on saatlik kısımda da on saat oynadım açıkçası. Bir tane kiralık oyuncu var mı? Aa, kiralık oyuncu içerik paketi. Buraya bir tane kiralık, ha bir de özel görünüş falan filan. Bunu en son açayım. Zaten kiralıkmış. İlk olarak şu yetmiş beş artıları açacağım. Ondan sonra altın paketleri. Daha sonrasında şu ön siparişlere geçeceğiz. Çünkü on iki tane nadir onun vardı. Bu arada kanalı yani video hoşunuza giderse kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Ufak bir paket açılımıyla başlayacağız. Daha sonrasında yapacağım şeyleri de video sonuna doğru veya başka bir videoda anlatırım. Sadece F U T oynamayı düşünmüyorum. Başka şeyler de yapmayı planlıyorum. Hadi bakalım. E, şu anki e, amacımız zaten videonun başında da görmüşsünüzdür. Bu arada ses bana çok fazla geliyor. Umarım size çok değildir. Hatta ben birazcık kısayım onu, ne olur ne olmaz. Yani resmen şüphelendim. Lamela geldi seksen. Yani e, nadir altın olduğu için güzel. Ve e, İngiliz, yani İngiltere Ligi kurmak istiyorum ben şahsen. İngiliz olduğu için de tatlı oldu. Başka yetmiş beş altın yok mu? Ben iki tane diye hatırladım. Neyse şu altın paketlerini açalım be. Tek nadir bu da. Bundan hiçbir şey beklemiyorum. Büyük ihtimalle yetmiş beş, yetmiş bir oyuncu çıkar.
Evet. Yani dediğim gibi yetmiş beş civarı bir oyuncu çıktı. Daha kaleci. Ee, bakayım işimize yarar mı? Hiçbir işimize yaramaz. Buradakilerin hepsini atar gideriz. Bu ne lan? Gol sevinci çıktı. İlk defa gördüm ben bunu. Vay. Hoşuma gitti. Daha sonrasında fiyat, fiyatlarına falan bakarız. Ona göre satarız. Bu arada benim bayağı bir jetonum vardı. Şey, ne çıkmıştı bana ya? Bir şey çıktıydı. Ee, board'tu. on sekiz K'ya falan satmıştım ben onu. Daha önceden de gelmişti bu ya. Ben bunu gene şeye basmıştım. Görevlere. Buradakiler de hiçbir işimize yaramaz. Amiri kopyaymış o zaman sen. Ha, yukarıda da oyuncularımız var bizim. Yukarı yolla. Ha, bir jeton geldi. Temiz para. Güzel. Temiz para. Şimdi ön sipariş. Bunlar satılamaz galiba. Satılabilir mi acaba? Neyse açalım gene de. Bu arada tamamen amacım hani walkout çıksın, çok iyi şeyler çıksın değil. Aa, bu ne? Arka tarafı farklı. Bu ne lan? Ben ilk defa gördüm bunu. Turuncu yandı. seksen bir Armstrong. Maçın adamı. Liverpool. Ah be. Keşke satılabilseydi. on beş K ediyor mu? Keşke satılabilseydi. Üzüldüm. Üzüldüm ama hoş geldin Armstrong. dört. İngiltere. Okey. Zakaria kaç aydı? Zakaria da iyiymiş yani. Bir beş K'sı varmış. Abi, böyle en tatlı paketin satılamaz olması üzdü. Gerçi bunlar da satılamaz galiba. Neyse bakalım. Bunları açalım. Son pakette yirmi altı ödüyor. Hepsi kiralık olacak sanırım. Walkout mu? Aa yok. Ne? seksen dört Rakitic'e walkout yakmazsın ama yani. Ee, keşke satılabilir olsaydı bu paketler ya. Çok hoş geldi. Satılabilir mi? Bir saniye. Sen kaçsın? on sekiz K, on yedi K. Çok tatlı. Çok tatlı. Benim çok bağırmamam lazım. on altı buçuk. on beş K'dan gideri var. Tamam, on beş K'dan hemen sen burayı bir terk et. on beş beş yüz diye ayarlayalım hatta.
Okey. Gayet iyi oldu bu arada. Çok iyi oldu. Aa, Jürgen Klopp. Jürgen Klopp da satılabilir mi lan? Bakın. Yo, biz bunu kullanırız. Okey. Amrabat falan pişman. Güzel oldu bak bu. Bu adam daha önceden de vardı. Tüh. Gene geldi. Daha önceden ben onu şeye basmıştım. Göreve basmıştım da. Gayet iyi bu arada. Bunlar satılabilirmiş. Görevler için para çıkartalım. E, görevleri de videoya saklamak istiyorum bu arada. Maguire daha önceden de gelmişsin. Çok yavaşsın. Çok yavaş. elli hız ne oğlum? Bu arada ben de en düşük hız kaç gördüğümü söyleyeyim size. otuz dört görmüştüm. otuz dört ya da otuz yedi olması lazım. Ee, bir yan hesap kaydı. Siz en düşük kaç hız gördünüz bu arada? Onu da söyleyin. Videoyu izleyenler yorumu bıraksın. En düşük hız ne görmüşsün? Yanlışla geçtim. Yani çok da bir şey çıkmamış ama Gonçalo Guedes güzel. Ben bu adamı daha önce oynadım. Gayet güzel. Hızı vesaire tatlı bir şey. Ama İspanyol olduğu için şeyi yakacak. Ama transfer, transferi koymuş bu şey teması, stadyum teması. Gerçi onlar listelenemiyor galiba. Dembele güzel santraforumuz da geldi ama İspanya'ya doğru kayıyoruz ya. Bir İspanya veriyor, bir İngiltere veriyor. Ne yapacağım ben de şaşırdım. Bir gel seni satayım ben. Bu arada yanlış tuşlara basabilirim arada. O yüzden kusura bakmayın. Ben hayatımda hiç FIFA oynamadım. Yani FIFA on dokuzdan beri FIFA oynamadım. Onda da zaten sadece kariyer oynamıştım yani. Ultimate Team hiç girmemiştim. Keşke bot gelseydi. Barella seksen. Bak seksen okey mi? seksen seksen bir bunlar okeyiz yani. seksen ikiye kadar yolu var. Bana şey vermesin yeter. Ha, en sonuncu pakete geldik. Bakalım bunlar ne çıkıyor acaba? Çok merak ettim. Size satılamaz da. Bu ne lan? Oyuncu çıkmadı mı gerçekten? Kiralıkmış. Heyecanlandım, Allah kahretsin. <laughs> Çok heyecanlandım. Oo, Haaland geldi. Arnold geldi. Felix geldi. Haaland'ı alacağım ben ya. Haaland adamdır. Heyecanlandım ya. Of. Aa, çok güzel.
Armaları çok beğendim lan. Bak bunu takabiliriz aslında. Neyse güzel. Hoşuma gitti. Bir de bunlarla kadro kurma şeyine girelim de. Abi Çalo Guedes'ciğim var. Güzel. Kimyamız da şeyimiz de iyi oldu. Kaleciye bakmadık ama dur kaleciye bakalım da. Southampton'ın kalecisi varmış. Okey. seksen kimya yetmiş dokuz rating. Bence okey. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Belki daha farklı, daha iyi olabilirdi. Ona da bakacağım hani daha iyi olabilir mi? Sol bek çünkü bir kimya. Öbür türlü daha farklı bir kadro oluşturmaya çalışıyorum. Belki dört dört ikiden dolayı böyle de olmuş olabilir. Neyse. Daha fazla uzatmayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve evde kalın. Dışarı çıkmayın. Bay bay.